Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle unicornumuzun parçalarını birleştirmeye için video çekeceğiz. Şimdi arkadaşlar, boynuzumu nereye taktım? Boynuzumu buradaki yalancı sık iğne dediğimiz sık iğnemizin 1, 2, 3, 4. 4'ün bitiminden boynuzumuzu tam orta kısma yerleştirdim. Boynuzumuzun yeri burası. Boynuzumuzu dolduralım. Gözlerimiz yine buradan saydığım zaman burun kısmından 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. sık iğnemden gözü yerleştirmişim. Ve kulaklarım, yine kulaklarımı da buradan sayabiliriz. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26. 26. sık iğneme de kulağımı yerleştirmişim. Öbür kulağımda yine hizalayıp yine aynı göz hizasından ikisini de aynı şekilde bu şekilde kulaklarımı da yerleştirdim. Şimdi ilk önce kulaklarımızı dikelim. Bu şekilde sağlamlaşana kadar dikelim arkadaşlar. Evet, kulaklarımızı da diktik. Bu şekilde böyle. Şimdi boynuzumuzu dikelim.
Boynuzumuzu da bu şekilde dikelim arkadaşlar. Evet, boynuzumuzu da diktik. Şimdi gözlerimize geldik. Gözlerimizi dikelim. Şimdiden şirin gözüküyor. Benimkinde ufak tefek hatalar oldu ama sizler mükemmel yapabilirsiniz arkadaşlar. Eminim daha güzel olacaktır. Arkadaşlar burada ince iğne kullanacağım. Gözleri ince tığla ördüğümüz için özür dileyerek. Evet, göz kuyruğum bu şekilde sivri tarafı ve böyle kulağıma doğru dönük bir şekilde. Gözümüzün siyah kısımdan böyle etrafından dolanarak dikelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gözümü diktim. Sol gözüm. Şimdi sağ gözümüzü dikelim.
Bu göz tekniğini bütün oyuncaklarınızda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebeklerinizde, bütün oyuncaklarınızda uyumlu bir göz modeli. Evet, şimdi kulağıma sivri tarafım tamam. Bu şekilde. Yine sol gözümde yaptığım gibi. Bu şekilde etrafını sıkı bir şekilde dolanalım arkadaşlar. Evet, şimdi kulaklarımız, boynuzumuz ve gözümüz bitti. Şimdi bunu böyle nasıl göstereceğim? Şöyle yatık göstereyim. Şimdi kafamızı boynumuza dikeceğiz. Bunun için ben bir ayarlama yapıp geleyim. Evet, bu şekilde böyle önden baktığımız zaman göz buralarının eşit bir şekilde kalacak şekilde, düz bir şekilde şöyle ve böyle. Bu şekilde ben bir uzun bir iğne ile kafayı sabitledim ve dikmeye başlayacağım. Dönmemesine dikkat ederek. Bu şekilde bir boyundan bir kafanın örgüsünden alarak <coughs> elhamdülillah bu şekilde dikelim arkadaşlar. Böyle yarıya kadar gelip diktikten sonra biraz dolduralım boyun kısmını. Boşluk kalmasın. Evet, kafamızda boynumuza diktik. Bu şekilde.
Bu şekilde bir görüntüsü oldu. Çok şirin. Siz daha büyük kalın amigurumi ipleriyle, bütün iplerle yapılabilir. Oyuncağınızın büyüklüğünü istediğiniz şekilde ipinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi burada kafa saçlarımızı yapacağız. Kafa saçımıza kendi vücudumuzun ipinden şu şekilde zincirimi sıkılıyorum ve bir saniye arkadaşlar, bir ayarlama yapayım. Şimdi tam tepe kısmı arkadaşlar. Bu boynuzun tam dibinden böyle çizgi şeklinde sık iğneme batıyorum ve böyle bu şekilde buradan, bakın buradan düz bir şekilde gelmeye gayret edelim. Buradan iki kulağımın da arasından, boynundan, boynunun bu kök şuraya kadar, şu kök kısmına kadar bu şekilde sık iğne yaparak inelim arkadaşlar. Buradaki boyun kısımdaki trabzanlara çift batın arkadaşlar. Çift çift batın. Şurada sadece üst kısımda birer tane batın. Şimdi bu şekilde ben böyle aşağıya kadar iğne ile ayarladım. Şimdi bakın burada şu ilk yaptığım sık iğnem birinci saçımı buraya takacağım. Arada 1, 2, 3 3 sık iğne boş bırakıyorum. Dördüncüye iğne taktım. 3 sık iğne boş bıraktım. Dördüncüye iğnemi taktım. Bu şekilde aşağıya kadar 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane iğnem oldu arkadaşlar. Şimdi buraya saçlarımızı yapacağız. 80 zincirle başlıyorum. 80 çok uzun geldiği için ben 60 zincir çektim arkadaşlar. Şimdi saçlarımız için 60 zincir çekiyorum. Şimdi burada ilk başladığım Şu şekilde. Bir 60 zincir daha çekiyorum. Şimdi buradan döneceğim için 61 çektim. Başına doladım. İkinciden yalancı sık iğne yaparak bu şekilde kafanın üstüne kadar gelelim. Orayı göstereceğim. Evet, bu kafadaki tam başladığımız yer. Buradan da yine böyle direkt karşıya geçerek zincirimizin ucuna kadar sık iğne yapalım. Yalancı sık iğne. Evet, birinci saçımız bu kakül kısmı kısa. Şimdi ikinci saçımdan sonuna kadar 80 olarak bitirelim arkadaşlar. 80 zincir çekiyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde bakın iğneleri tutturduğum yerden bütün buralardan bu şekilde 12 tane saç yapalım. Buraları 80, 80 buraya, 80 buraya çekiyoruz. Bu şekilde 2 tane. Bu şekilde böyle buraya kadar 12 tane yapalım arkadaşlar. Videomun uzamasını istemediğim için arkadaşlar devamını çekemiyorum. Final ve kuyruk saç kısmında tekrar bir video çekeceğim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abone değilseniz lütfen bu tarz videolarımın devamı için abone olup beğeni yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Kolay gelsin arkadaşlar.